Arkadaşlar selam. Bir tane makrome ipim ama ben bunu dolamıştım. E, her zamanki gibi üç numara tığım. Şimdi size yine bir gizli halka yapalım. Şuradan şöyle bir tane çekelim bakalım. Şimdi sık iğne yapacağız. Bir, iki, üç, dört, beş tane çektik. Bakın şunun içinden şöyle şöyle dursun. Çok şimdi sıkmıyoruz. En son sıkacağız. Bakın beş tane. Bir zincir döndüm. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yani şu zincirimize değil arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane sık iğne. İki tane sık iğne yaptık. Şimdi buraya yanına bir tane sık iğne. Şimdi ortaya üç tane. Burası bizim orta noktamız gibi düşünün. bir, iki. Modeli tamamen buradan kuracağız. üç. Şimdi yanındaki sık iğneme bir tane batıyorum. Şimdi sonuncuya tekrardan iki tane arkadaşlar. bir, iki. Şimdi bakın hafif böyle üçgen olmaya başladı. Yine bir zincir, her dönüşte bir zincir çekiyorum. Her başlangıç bitişte de çift batacağız, unutmayalım. Yine iki tane sık iğne. Bir, iki. Şimdi bir, bir tane daha, üç tane bakın. Şimdi bakın. Şimdi şurada üç tane battık ya arkadaşlar. Bakın üçüncünün ortası, yani burası. İsterseniz buraya e, hani ben karıştırırım derseniz şunlardan da takabilirsiniz. Şimdi ben ilk sıraya takmadım. Şimdi bu ortancaya, yani o ikincisine, ay doladım üstüne. Tekrardan üç tane yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi yine bir, tekrar bir, tekrar bir. Şimdi sonuncuya neydi? Çift batıyorduk arkadaşlar. Şimdi bakın şuraya hani kafanız karışmasın diye takayalım. Bir de öyle göstereyim. Şimdi dönüşte neydi? Zincir. Başlangıç ve bitişlerde hep iki taneydi. Bir, iki. Şimdi işaretlediğim yere kadar birer tane yapıyorum. Şimdi bunu çıkarttım. Şimdi buraya kaç taneydi? Üç tane arkadaşlar. Bir, iki, üç. Şimdi en başa kadar birer tane. Şimdi bakın sonuncuya geldim. Sonuncuda iki tane batıyoruz. Yine burada şu ortası. Şimdi bakın artık şurayı sıkabilirsiniz. Evet bakın dikkat edin. Benimki koptu. Bunu hemen şurayı sabitlemem lazım. Böyle. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi böyle istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar ben telefon çantasından bir tık büyük yapacağım. Yani ne kadar yapsak? Hmm. Şöyle on beş santim falan genişliği olur diye düşünüyorum. O da beş altı sıra, yedi sıra belki olabilir. Şimdi böyle devam edip belli bir uzunluk yapalım, geliyorum. Arkadaşlar bakın geldim. Şöyle bakalım. on üç on dört santim. Bence yeter. Ama şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şurayı dikkatli kopartın demiştim. Ben çok ucunda bakın. O yüzden buraya en son böyle tığ işi gibi bir şey geçeceğim ki bunun sökülmesine engel olsun. Burayı göstermemişim, pardon. Şimdi bakın.
Şimdi her zamanki gibi bir zincir atıyoruz. Normalde başta ve sonda iki tane yapıyorduk ama birinciden bir, ikinci iki, üçünü bir alıyoruz arkadaşlar. Sonra yani burada aslında eksiltme yaptık. Sonra sık iğnelere devam edelim. Şimdi yanlardan azaltma, ortadan arttırma mantığında düşünebilirsiniz. Bu arada ben makrome ip kullanıyorum arkadaşlar. Başında söyledim mi hatırlamıyorum. üç numara tığ. Kızımla çektiğim için gerçekten kusura bakmayın, bazen aklım karışabiliyor. Şimdi bakın burada çıkarttım. Buraya yine üç tane. Şimdi şuraya takalım. Şimdi sonuncuya kadar sık iğneleri yapalım, geliyorum. Evet bakın geldim. Son iki tane kalasıya kadar yapıyoruz. Şurayı da yapıyorum. Başta ne yapıyorsanız sonda da onu yapıyorsunuz. Mesela burada arttırdım, burada da arttırdım. Şimdi burada azalttım, o yüzden burada da azaltacağım. Şimdi çektim iki. Üçüncüye yani son yere batıyorum. Bakın üç. Üçünü bir aldım. Zincir çektim. Geri döndüm. bir, iki, üçünü bir aldım.
Bakın artık böyle üçgen üçgen gelecek. Burada azaltma, burada da aynı azaltma. Böyle artık bu hizada uzayacak. Bakın yana doğru gitmedi örgümüz, fark ettiyseniz aşağı doğru gitti. Biraz yapayım, tekrar gösteririm. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir parça ördüm. Tabii ki güneş şu şeyini almış. Yani şu bir karış falan, çok büyük yapmadım arkadaşlar. Şöyle bir ipini keselim. Şimdi şunu şu aradan geçirdim. Normalde size ölçü verecektim ama gel. Heh, buldum, bir dakika. Evet. Bakın baştan sona koyduğumda tam yirmi beş santim. Şu çantanın olacağı yerde on sekiz buçuk gibi. Şimdi bu parçayı, şu ipimizi burada sıkıştıracağım. Hatta birkaç kere makrome ip olduğu için biraz uzun bıraktım. Şöyle. Bakın bayağı geçirdik. Şimdi bunu kesebilirim. Şimdi şuraya en son yapacağım. Orayı da yine aynı mantık. Bakın. Şöyle küçük bir cüzdan çanta gibi düşünün. Şimdi şuraları, şu köşesi şuraya gelecek arkadaşlar. Şöyle. Bakın şöyle sabitledim. Şimdi hem birleştirme hem dikme hem zincir, hepsi bir arada. Şimdi şu ipi de araya dolandıracağım.
Bakın tığım döndü. Bakın bir tarafı bitti arkadaşlar. Makrome olduğu için biraz büyük gibi durdu. Ama çok kötü durmuyor. Şimdi zincir çekeceğim. Çocuğunuzun boyutuna göre. Bu makrome ip esnemez. Tam boyutuna göre yaparsanız rahat edersiniz.
Bakın şöyle olacak. Zincire devam. Bakın daha küçük. Biraz daha yapsam yeter. Şöyle bakıyorum da biraz daha yapsam mı? Biraz daha yapayım, bitiriyorum. Çok da uzun olmasın.
Şimdi tam köşeden battım. Bunun da tam köşesi. Yan tarafta yaptığım işlemin aynısını uygulayacağım. Bitireyim, geliyorum. Evet, bakın çantam bitti. Şimdi ben bir tane de böyle toka almıştım. Bakın onu da şuraya şöyle takacağım. Bir tane de ne olur ne olmaz çıt çıt takalım arkadaşlar ki şey olsun. Şık bir çanta olsun. Bence gayet güzel. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sevdiklerinize yaparsınız. Abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Herkese kolay gelsin.